Merhaba, ben Fikriye. Bugün sizi köyümüzün en nadir canlısı ile tanıştıracağım. Buralarda bir yerlerdedir. Birlikte arayalım. Aa, bakın burada kimler var? Köyün dedikodu ekibi. Nuriye, Hayriye, Fehime üçlüsü. Bu üçlü sabah horozun sesiyle uyanırlar. Akşama kadar bizim köy, diğer köyler, kim var, kim yok dedikodusunu yaparlar. Neyse kızlar, hadi iyi dedikodular. Biz bizim köyün en nadir canlısını aramaya devam edelim. Hadi iyisiniz, biraz müzik dinleyelim. Aramaya devam. Burada da buğdayları hasat ediyorlar. Köyümüzde buğday ekimi çok yaparız. Etrafa biraz daha bakalım, illaki bulacağız. Aha da burada. Horoz Nuri, kendisi benim kocam olur. Kendisi köyümüzün en nadir canlısıdır. Tanışın. Her gün başka bir delikte başka bir tavukla. Bugün yan köyden ayartmış tavuğu, baksanıza, tavuğun ibiği bile yok. Boyun devrilsin Nuri.